Evet. Merhaba arkadaşlar. Bir Level Atladı'nın yeni bir videosuna daha hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ben Erdem. Umarım keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Kısa bir duyuru videosu yapmak istediğim için şu an kendimi kayda alıyorum. Ee, uzun zamandır video gelmiyor farkındayım ama e, yine bir süre daha gelmeyecek ve ne kadar gelmeyeceği hakkında pek bir fikrim yok. Ancak e, arka planda boş duruyor değilim kesinlikle. Bir yandan kendi mesleğimi icra ederken farklı projelerde yer alıyorum. Bu projelerden en çok şu anda değer verdiğim projeden bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, İnşallah önümüzdeki yıllar içerisinde yayınlanacak bir e, oyun projesinde yer, al- yer alıyorum. Lakin bu oyunun Steam mağazasında istek listesine alınma sayısı çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden içlerinizden Steam hesabı olanların e, bu oyunu istek listesine alması beni çok mutlu eder. Sizden ricam, şu an ben arka planda konuşurken, siz beni dinlerken Steam'inizi açmanız, sağ üstten Rise yani yükselmek anlamındaki Rise ve boşluk bırakarak Achlys, A C H L Y S, açıklama kısmına bunun linkini de koyacağım. Ee, yorumlara da yazıp sabitleyeceğim. Oradaki linklerden girip istek listenizi alabilirsiniz. Bunu yaparsanız gerçekten e, beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biraz oyundan bahsetmek istiyorum sizlere. Tekrar dediğim gibi çok uzun sürmeyecek. Oyun aslında yanlış bilmiyorsam e, sadece seslendirme sanatçısı olarak oyun ekibinde yer alıyorum çünkü. Ve ana karakteri seslendiriyorum. Bir vampiri seslendiriyorum. İsmi Achlys olan. E, ve bu karakter hem İngilizce hem Türkçe'de seslendiriyorum. Şu anda İngilizcesini yapıyoruz ama büyük ihtimalle ileride Türkçesini de yaparız diye düşünüyorum. Bahsettiğim oyun Türk yapımı bir oyun. Oyunun adı Rise Achlys. Konuşmamı bitirdikten sonra oyunla alakalı videoları da ekrana yerleştireceğim. Sizden bir ricam olacak sadece. Normalde biliyorsunuz sizden çok fazla talepte ve istekte bulunmuyorum. Hatta diğer kanallarla bazı zamanlar dalga geçtiğimde oldu. İşte arkadaşlar bu videoya on bin like getirirseniz sonraki bölüm gelecek diyen kanalları özellikle çok e, yanlış yaptıklarını düşündüğüm için bu kanalda hiçbir zaman öyle bir istekte bulunmadım sizlerden. Castlevania, Me- Metroidvania türünde bir oyun. Aynen, Metroidvania demek doğru olur. Niye ona Metroidvania demişler? Şimdi bir düşündüm. Castlevania ile Metroidvania'nın farkını merak ettim.
Umarım yanlış söylemiyorumdur. E, yanlış söylediğim yerlerde de e, projenin e, yürütücüsü, e, ürün sahibi, e, çok sevdiğim Ali kardeşim var. O da eminim yorumlarda sizlerin sorusunu e, kendi yanıtlarıyla cevaplandıracaktır. Belki onun yazdığı daha kapsamlı bir yorumu sabitlerim. E, ki siz de oyunun mağaza sayfasına girerek çok daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Size de kendi işlerinizde kolaylık, kolaylık, <laughs> kolaylık ve başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.